Evde oturmaya devam. Evde oturduğum günleri e, saydım da yaklaşık kaç gündür evdeyim? E, elli dört gündür evdeyim şu an. Yeni şarkılara bakıyoruz. Kendimi iyi hissettim. En azından bir canlı yayın yapayım dedim. Evet, artık şarkılarımı ya da yaptığım şeyleri YouTube'a atıyorum. Bilginiz olsun. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Orası önemli olduğunu düşündüm. Herkes oraya çalışıyor. Bu boş zamanda onu fark ettim. Yeni düzenlemeler yaptım orada. Bakarsanız iyi olur. Beğenin, yorum yapın. YouTube Selçuk Mutlugün. Bütün şarkılar orada. Yeni attığım şarkılar da var. Hep aynı şarkıları dinliyorlar. Komik şarkılarım da var. Onları da gördüm şeyde. Merhaba. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? YouTube'a abone ol. Hatırladım. İsim şey oluyor ya, farklı olduğu zaman bazen algılamak zor oluyor. Mekanlarla ilgili sordun değil mi? Açılıyor mu? Her akşam program yapıyorum. Gel. Yılların mekanısınız. <laughs> Yok öyle bir şey ya. Tabii belli değil şu an. Ama tabii ki insanlar biraz tedirgin olacak. Sadece şunu yapacağız galiba biz. Ee, masaları birazcık daha aralıklı koyacağız. İlk etapta. Mekanı açtığımız zaman. Ee, yani konuşurken biliyorsunuz zaten dikkat ederek konuşacağız. Yine bir arada olacağız. Belki ilk zamanlar sarılmayacağız ama sonradan zaten bunu biz millet olarak seviyoruz. Yani yaklaşık bu herhalde bir sene sürer sarılmamak. Sizin sektör de öyle. Yani aynı sektörüz aslında. Eğlence sektörü. Yani zor tabii. Şimdi biz de bazen konuşuyoruz arkadaşlarımızla. Yani ben olsam ilk başta bir tedirgin olurum gitmek için. Ama yine de meraktan yine de giderim. Yani uzaktan da olsa. Yani gece alemi öyle. Biz de alışkın değiliz. Gerçi herkesin dengesi bozuldu da müzisyenlerin, gece alemindeki olan insanların pek bozulduğunu düşünmüyorum. Yani gündüz uyuyup gece yine ayakta olduğumuz için. Yani e, açtıktan sonra gelin maskenizi takın. Biz de takacağız. Yani içeride hava sirkülasyonu olduğu sürece zaten problem olmaz. Zaten sorun da e, kapalı alanda, normalde de kapalı alanda durduğun zaman e, o bile sıkıntı. Ya bu durumda biraz daha sıkıntı. Ne yapacağız? Havalandırmayı daha çok açacağız. Bu. İçerideki sirkülasyon döndükçe kimse de rahatsız olmayacak ve rahat edecek. Bu yaz zor gibi eğlence sektörü. Evet. Bu yazı unutmak lazım. Yani para kazanmak açısından mekanlar olsun, bizler olsun biraz zorlanacak. Yani çok zor olursa insanoğlu tabii ki sektörünü bırakır, ekmek kazanmak için başka yere de geçersin. Zaten yani baktık çok zorlanıyoruz. İş güç yok. Hiçbir şey yapılmıyor eğlence sektörü adına. Vallahi ben e, ekmek kazanmak için e, kimin sektörü varsa ona rica ederim. Gider yanında çalışırım. Bu kötü bir şey değil. Yani boş oturmaktansa çalışmak iyi bir şeydir. Gidip ekmeğimizi kazanacağız. Zor bir şey değil yani. Ben esnaf çocuğu olduğum için o yüzden pek sorun olmaz benim için. Ben yaparım yani. Tabii tabii hepsi hazır. Biz Dezenfekte tabii ki şart. Olacaktır yani. Korunacak her şey. Yani bunda bir şey yok. Bir dezenfekte koyarsın. İşte biraz aralık verirsin. İçerideki sirkülasyonu ayarlarsın. E başka yapılması gereken bir şey varsa onu da yapılır yani. Şöyle de bir şey var aslına bakarsan Derya. Yani hepimiz titiz insanlarız. Tanıdığım bütün arkadaşlarımın hepsi öyle. Yani temiz geldiğin sürece, elini yıkadığın sürece de, konuşurken dikkat ettiğin sürece de zaten bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani hepimiz zaten dikkatli insanlarız. Ya tabii ki e, mesleğimi seviyorum ben. Ama işte çok zor bir dönem olursa yani o B planını her zaman düşünmek lazım. Çünkü e, her şeye toz pembe bakılmaması gerekiyor. Yani illa bir sektörü yapacağım diye sonuna kadar da gitmenin bir anlamı yok. E yaparsın tabii yani. Bir dönem geçersin sonra tekrar şey yaparsın. Beş gün normal çalışırsın, gidersin iki günde şarkı söylersin. Zor olacaksa tabii. Ya bunlar yapılmayacak şeyler değil, yapılır. Görüntülü bağlanmak istiyorsanız lütfen gelin. Yani sesli de konuşuruz. Hem insanlar da bizi dinlemiş olur. Bağlanmak isteyen olursa beklerim. Ben konuşurum buradan. Saatlerce konuşurum, anlatırım. Selam Ersan. Filiz merhaba. Hoş geldin. Dün akşam zaten çok büyük geyik vardı görüntüde. Ben zaten e, kaça kadar uyumuyorum? Valla öğlene kadar uyumuyorum ya. Ya sabaha kadar film seyrediyorum. Yine söyleyeyim ben. Yani belki duymayanlar olur. YouTube e, kanalına girin lütfen. Yeni şarkılar var. Bilgisayarımda uzun yıllar hiçbirini atmamıştım. Atmadığımdan dolayı da dedim ki burada kalacağına atayım bari. İyi kötü attım. Ee, yeni besteler de var. Rica ettim arkadaşlarımdan. Onlar da altyapılarını gitar ya da klavye gibi. Onlar da kırmadılar sağ olsunlar. Yeni görüntüler atacağım. Var yani bu şu an biriktiriyorum. Ben onu gece yatmaz gündüz kalkmaz diyorum. Ben öyle bir şey uydurdum ona. Ama insanlar neyi anladı bana kalırsa? Biraz daha saygı duymayı, biraz daha e, komşuluğu anladı, namkörlük yapmamayı. Bunları anladığını düşünüyorum çünkü bu da bir dünyaca bir sınav. Ama güzel bir sınav. Tabii ki çok fazla zor durumda olan insanlar var. Onlara da üzülmek lazım. Onlar ne yapacak şimdi? İnsanlar birbirinden niye kaçsın yahu? Birbirimize ihtiyacımız var. Sadece biraz mesafeli. Bu da bence bir sene sürer mesafe. Teşekkür ederim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bizimkilerde görüntülü konuşma yok. İşte annemde babamda. İşte abim de almamış falan. Kardeşim gitti biraz önce de görüştüm şeyle annemle. Ya ağlayacaktım ya. Vallahi kendimi şey hissettim. Böyle hani belli de etmek istemiyorum. Hani şey gibi dik durmaya çalışıyorsun. Hani evlat olarak. O da gözleri dolmak üzereydi, bir espri yaptım derken öyle bir toparladık. Yani hemen ağladığı zaman ben de üzülüyorum. Zuhal Hanım merhabalar. <laughs> Olcay ne diyorsun? Dur. Olcay senin tuzun kuru tabii. Aa, kebap. Sen seviyorsun tabii. İyi akşamlar Faruk Bey. Evet, tüm hızıyla devam ediyoruz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ben de yapayım ya. Orası benim de kanalım var artık. Varmış da on beş sene önceden uğraşmıyormuşuz. O yani. Evet dostlar. Ko- konuşalım. Kim varmış? Bir dakika ben ben bağlayayım. Bakayım kim bulursam onu. Ana.
Dur neyse öyle yapmayayım ya. Şey olmasın. Siz bağlanın. Ben şimdi birisine ararım. Müsait olmazsınız. Denk kötü olur. İyi akşamlar. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Evet. E, selam kardeşim demişsin. Selam kardeşim diyorum. Alta isim yazarsan rica etsem. Evet. Birazdan yine gireceğim canlı yayına. O yüzden şimdi kapatıyorum. beş dakika sonra geliyorum.